Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile yine sizlerin karşısında olmanın keyfini ve heyecanını yaşıyorum. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Tahmin Kralı YouTube kanalında izlenme sayımız zaten yeterince düşük bir seviyede. En azından bir beğeni, bir abone ol butonuna tık ile bana destek olabilirsiniz. Bir nebze de olsa motivasyon sağlamama yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Pek çok YouTube kanalına içerik üretiyorum ama bu kanaldaki kadar az izlenme sayısı pek hatırlamıyorum. Yani bilmiyorum algoritmadan mı yoksa ilgi gerçekten yok mu? Ama bir şekilde bu kanal tutmadı yani. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ben yine de videolarımı atmaya kısa da olsa bu sürede devam ediyorum. Bakalım nereye kadar giderse. Gündemimizde bugün Paris Saint-Germain, Liverpool, Benfica, Barcelona karşılaşmaları yer alacak. Kralın kasasında krallar gibi, Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonlar gibi kazanmak için yola çıkıyoruz. 23.00'da başlıyor Benfica Barcelona mücadelesi. Şimdi Benfica bir önceki turda Monaco'yu saf dışı bırakarak, ki burada eski Beşiktaş'ta El Musrati'nin de görmüş olduğu kırmızı kartın büyük etkisi vardı. Barcelona'nın rakibi oldu. İki takım arasında lig aşamasında da bir mücadele olmuş ve tam 9 gol çıkmıştı. Açıkçası eşleşmeye baktığımızda iki takımın hücum ve savunma durumuna, denklemine baktığımızda yine bence çok yüksek gol potansiyeli barındıran bir eşleşme, bir karşılaşma bizleri bekliyor. Ben bu karşılaşmada gol tarafındayım. Bol gollü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. 2.5 gol üst tercihine yöneleceğim dostlar. Paris Saint-Germain Liverpool karşılaşması ile devam edelim. 23.00'da başlayacak, Parc des Princes'te oynanacak olan bu karşılaşma. Yani Paris Saint-Germain bir önceki turda Brest'i 2 maç sonunda 10-0 ile geçerek buraya gelmişti. Diğer tarafta Liverpool grup aşamasında zaten çok başarılı bir performans göstererek adını zirveye yazdırmış. Doğrudan son 8 takım arasında kalmayı başarmıştı. Paris Saint-Germain'in kanatlardan Kvara, Barcola, işte zaman zaman Dembele'nin de sola veya sağa evrildiği oyun ile etkili olacağını düşünüyorum. Liverpool'da da yine Luis Diaz ve Muhammed Salah ikilisi var. Etkinlik sağlayacaklardır. İki takımın da kanatları sık kullandığı için bol bol köşe gönderine gitme potansiyeli bence mevcut. 8.5 korner üst, 9.5 korner üst tercihleri denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.